İstidadın üzerinden istidadın gelişmesine yönelik. İkisi fetene, fetene çekirdeğin, fetene şeyin içindeki, taşın içindeki madenin çıkarılması işi.
Evet.
Taşın içinde, şöyle bir taşın içinde 5 gram altın var. Bu taşı kıracaksın.
Onu hak edeceksin.
Hayır, taş kırılacak, ya yıkanacak, efendim işte siyanüre tabi tutulacak, şu olacak, bu olacak.
İşte ona ulaşmak için <chuckles>
Burada fetenedir. İmtihane başka bir şey. İmtihana ben bu kıza dedim ki ben seni seviyorum, ben sana güveniyorum.
bir şey iddia ettiğimde.
Ben onun kalbini kendime meylettirdim. Şey açısından söylüyorum. Hani dostluk açısından, şu açısından, bu açısından. Sonra o bu dostluğa güvenerek benden bir şey umdu. Ben baktım ki ben o anda değilim. İşte ben o kaybetmiştim. Ben kaybettim daha doğrusu. İşte imtihane budur.
Evet, evet.
Yani imtihan insanlar arasında bir mesele. Ama deneme ve fetene Cenab-ı Hakk'ın insana vermiş olduğu menzilini yükseltecek veyahut da efendim işte tabiatında, fıtratında bulunan ama tembellikle yanaşmadığı işlere yönelmesi için Cenab-ı Hak kuluna onun hayrına olmak üzere yönlendirir.
Ben de öyle bakıyorum. Evet, evet.
Evet.
İddia, evet hocam. Yani.